Çiçek Taksi'ye kaç yaşında başladın? Gerçek hayatta pembe gibi bir annen olsa <laughs> ne yapardın? Senin için hemşirelik mi yoksa oyunculuk mu daha ön planda? Dizi hayatına nasıl başladın? Yeni bir teklif gelse herhangi bir dizide oynar mısın?
Gönder gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımı Dubai'nin rüzgarlı bir günden açıyorum demek isterdim ama Ümraniye'den size bu videoyu çekiyorum. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Orada havalar nasıl? Burası gayet iyi. Sizin için yeni bir video çekmeye karar verdim ve soru cevap videosu olmasını istedim konseptin. Bugün Instagram'da bir soru cevap paylaşımı oluşturdum. Bana sormak istediğiniz soruları yazın diye. Şimdi onları burada arkadaşımızla birlikte cevaplayacağız. Hatta hatırlarsınız belki bir önceki videomuzda bir soru cevap videosu çekmiştik Cennet Mahallesi ile ilgili. Onun altına başka sorularınızı yazın. İkincisi gelecek demiştim. İşte bu video tam olarak ikincisi olacak arkadaşlar. Ben şimdi hiç vakit kaybettirmeden size bam bam soruları alarak yanıtlamaya başlamak istiyorum. Soruları gönder gelsin.
Beter Ali ve Yunus gerçekten küs müydüler? Hiçbir arada görmedik.
Şimdi Beter Ali ve Yunus ikisi de çok dev isimler. Özkan Uğur ve Müjdat Gezen gibi iki dev ismin aynı anda başrolde olabilmesi mümkün değildi. Hatta bir tane arkadaşımız vardı. Yorum olarak yazmıştı. Onu da okumuştum. Çok doğru bir yorum yapmış aslında. İkisi de çok kuvvetli başrollerdi. İkisi de aynı anda değildi dizide. Çünkü Müjdat Gezen ayrıldıktan sonra Beter Ali için yeni bir kadro oluşturulmuştu ve o hayatımıza dahil olmuştu. O yüzden ikisini bir arada görmediniz aslında. Beter Ali olan ayrı bir dönemde, Yunus olan ayrı bir dönemde diyebilirsiniz. Ama küslük gibi bir şey yok. İkisi de yani ne gibi bir küslük olabilir ki sonuçta bir dizi projesi var arkadaşlar. Böyle akışta senaryo böyle yazılmış ve böyle yan yana gelmedikleri bir durum olmuş. Evet. Alayım soruları.
Ferhat ve Sultan'ın öpüşme sahneleri gerçek mi?
<laughs> Arkadaşlar yani başka hiçbir şeyi merak etmiyorsunuz. Ben şey diyor, arada yastık var arkadaşlar. <laughs> Yani öpüşme sahnesini rol yapamazlar herhalde. Siz nasıl görüyorsanız öyledir diyebilirim. Ama şöyle hatırladığım birkaç şey var. Gerçekten bu konuda hassas oldukları bir dönemde vardı gerçekten. Her öpüşme sahnesi gerçek değildi. Bazı öpüşme sahnelerinde öpüşürmüş gibi bir şey yapıp böyle kamera hop dönerdi. Siz de onu öpüşü diye sanardınız. Neden bunu merak ettiniz bilmiyorum ama her zaman öpüşmezlerdi. Hatta çoğunlukla öpüşmezlerdi. <laughs> Ay çok şey garip bir soru bence bu. <laughs> Evet.
<laughs> Çiçek Taksi'ye kaç yaşında başladın?
Çiçek Taksi'ye ben 5 yaşında başladım. Hatta 5 yaşında yeni girmiştim daha Çiçek Taksi'ye başladığımda. Hatta bir gün şöyle bir şey etiketlenmiştim. Çiçek Taksi çok uzun dönem bir dizi arkadaşlar. Bizim jenerasyonumuzun çok bileceği bir dizi değil ama ailemizdeki herkesin şu an Cennet Mahallesi'ni izlediği gibi bir dizi diyebilirim. Çiçek Taksi ilk başladığı zaman ben hayatta yokmuşum arkadaşlar. 96 doğumluyum ve 96'dan önce başlamış. Ben neredeyse 5. yılında falan diziye girmişim, öyle söyleyebilirim. Çok çok eski bir dizi. O da çok uzun soluklu, hatta Cennet Mahallesi'nden bile uzun süren, sevenlerin de çok fazla olduğu bir dizi. Ama o kitle şu an YouTube'da olmadığı için çok fazla yani aktif Çiçek Taksi çekmiyoruz diyebilirim.
Dizi hayatına nasıl başladın?
Dizi hayatıma nasıl başladım? Aslında çok büyük heyecanla uzun uzun ilk YouTube'a giriş videomu çekmiştim. Hatta şöyle yapalım. Şuraya bir o videonun hatırlatmasını yapalım arkadaşlar. Merak ediyorsanız videoyu kesmeyin sakın. Bu videodan sonra izlersiniz o videoyu. Oynatma listenize alırsınız artık. Onun anlatımını çok uzun uzun yapmıştım. Şimdi tekrar detaylı yapmayayım. Ama hiçbir torpil olmadığını böyle çok gönülden gelerek söyleyebilirim. Gayet böyle çekimlerle, sahnelerle, tırnaklarımla kazıya kazıya <laughs> yaptım arkadaşlar. Evet.
Yeni bir teklif gelse herhangi bir dizide oynar mısın?
Oynar mıyım falan. <laughs> Şöyle, yeni bir teklif gelse herhangi bir dizide oynarım ya da sinema filminde oynarım. Ama şöyle bir durum var. Benim asıl mesleğim arkadaşlar hemşirelik biliyorsunuz. Bununla ilgili videolar da çekmiştim zaten. Hemşireliği ikinci plana alabileceğim bir dizi gelirse ya da hemşirelikten gerçekten vazgeçebileceğim bir dizi gelirse diziye devam ederim. Çünkü dizi çok uzun soluklu bir şey. Tam 7 gününüzün 7'sini alıyor arkadaşlar. O yüzden ya mesleğim ya dizi hayatı diye bir seçim yapmam gerekiyor. Sinema olursa ne ala. Sinema çünkü daha kısa soluklu çekilebilen bir şey. İzinde çekebilirim. Belli başlı izinler kullanarak çekebilirim. Onu ayarlayıp dengesini kurabileceğimi düşünüyorum. Reklam keza öyle. Onlar da olabilir. Şayet şöyle mesela bir geçtiğimiz haftalarda falan bir sinema filmi için bir görüşme yapmıştık. Ama şartlar ve koşullar bize uymadığı için sinema filmini sinema salonunda ağlayarak izleyeceğim herhalde. <laughs> Onunla devam edemedik arkadaşlar. Bunlar oluyor. Değerlendiriyoruz mutlaka ama dediğim gibi hayat bir yerde devam ediyor. Her şey dizi ve sinema filmi değil benim için. Asıl bir mesleğim de var. İkisi arasında gerçek bir seçimi yapabiliyor olmam lazım. Yoksa ben de neden istemeyeyim yani. Kamera önünde olmayı zaten fark ediyorsunuz ki seviyorum. Evet.
Selim neden 96. bölümde ayrıldı?
Selim neden 96. bölümde <laughs> ayrıldı? Dış sesi çok seviyorsunuz biliyorum böyle. <laughs> Çok şey okuyor, kafiyeli okuyor. Selim neden 96. bölümde ayrıldı? Askere gitti. Aslında siz soruyorsunuz hemen altına da çok fazla Cennet Mahallesi severler olduğu için hemen yorum yaparak cevaplıyorlar. Evet, Selim askere gittiği için diziden ayrıldı. Bununla ilgili size aslında bir anımı anlatmak istiyorum. Selim'in yani dayımın gerçek ismiyle Serhat Özcan'ı çok severim. Sette de çok sevdiğim isimlerden birisiydi. Onun son sahnesini çekerdik. Askere giderken bir veda sahnesi vardı. İşte herkes sarılıyor. Hatırlayanlarınız olur mutlaka. Sarılıp işte böyle Fatoş ağlıyordu, Sultan ağlıyordu falan. Şimdi o ağlama sahnelerini Vicks dediğimiz bir şey var. Böyle mentol gibi düşünün, nane gibi. Şöyle gözünüzün böyle pınarlarına, içlerine sürersiniz. O gözünüzü yakar, ağlarsınız. Hiç kimse öyle şeyden ağlamıyor. Gerçek oyunculuktan ağlamıyor. Tabii bir mimik katıyorsun ama inanın ondan bol sürün. Gözleriniz kan çanağı gibi ağlarsınız. Bir damla sürün şöyle şip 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 gözyaşınız akar. Şimdi ben de o zaman çocuk olduğum için duygusal bir an yaşadım herhalde. Dayıma sarılma sahnemde ben gerçekten üzülüp ağlamıştım. Çünkü diziden ayrılıyor diye biliyorum ya. Sarıldım ve ağladım. Ağladığım için Çağla abla, işte Sultan ablam bana dedi ki bu kız çok küçük daha, işte neden Vicks sürdünüz gözüne falan dedi. Yönetmenimiz dedi yok hani o, dikkat ediyorlardı keza gerçekten bayağı şekilde. Hani çocuk olmamla yetişkin oyuncu olmam arasında çok ciddi fark vardı. Sürmedik, o kendiliğinden ağlıyor dediler. Gerçekten o kadar içli içli ağlıyordum ki göz pınarlarım yana yana böyle ağlıyordum. Unutmayacağım bir sahneydi. Çok severdim dayımı. Yani Serhat Özcan'ı.
Ha?
Çiçek Taksi'de unutamadığın bir anın var mı?
Çiçek Taksi deyince aklıma bir anı geliyor. Şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Çiçek Taksi Cennet Mahallesi'nden farklıydı. Cennet Mahallesi dublajlıydı. Ama Çiçek Taksi de sesli çekimdi. Yani ezberlememiz gerekiyordu her şeyi. Ve böyle bazı sahneler hani bir kere çekilir ya. İşte bir yere bir şey fırlatılacaktır. Geri dönüşü yoktur mesela. Bir tane vardır o objede elinizde, öyle düşünün. Bir tane babamla bir çilekli puding hazırlama sahnem. Şimdi bu pudingi hazırlıyorduk böyle. Hazırladık birlikte bir kavanoz böyle. O kavanozun da kırılma anını çekeceğiz. Ben böyle tutacağım elimden, düşürüyor gibi yapacağım işte. Diyeceğim ki baba işte her yere saçıldı diyeceğim. Sesli çekim, yukarıda böyle bum uzatıyorlar. Ben dedim ki baba her yere saçıldı demedim de baba her yere sıçıldı dedim. <laughs> Gerçekten baba her yere sıçıldı dedim. Ama çok hızlı konuşuyordum. Böyle saçıldıyla sıçıldı arasında böyle bir şey oldu. Kimse anlamadı. Bir annem anladı. Şimdi bir de ben anladım ama ben utancımdan söyleyemedim. Annem de utandı herhalde. Hani kızım sıçıldı <laughs> dedi diyemedi. Annem de utandı herhalde. Arkadaşlar o bölüm öyle yayınlandı. O sırada RTÜK ne yapıyordu <laughs> bilmiyorum. RTÜK herhalde arka tarafta oturup böyle o zaman rakıların böyle canlı yayınlarda falan tokuşturulduğu dönemlerde benim küçük kızın sıçıldı demesini çok şey yapmadılar herhalde. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir geri dönüş de olmadı. Ama annem hep söyler yani hani. Küfürbaz da değilim bu arada ama sıçıldı dedim yani. Çünkü sıçılmıştı. <laughs> Her yere sıçılmıştı. <laughs> Evet.
Gerçek hayatta pembe gibi bir annen olsa <laughs> ne yapardın?
Gerçek hayatta pembe gibi bir annem olsaydı onunla birlik olur Alaturkaların hepsini ceplerdim. <laughs> Yok arkadaşlar, öyle bir şey yapmazdım da. Yani şöyle, çok bence renkli bir karakter. Evin içinde çok eğlenirdim. Acayip renkli bir karakterdi. Ki bence öyle insanlar var gerçekten. Çok renkli bir karakter ama sevdiğine varamama konusunda, başlık parası konusunda başlık parasını verebilecek birisiyle evlenirdim. <laughs> Arkadaşlar her şey aşk değil biliyorsunuz. <laughs> Ay.
Çiçek Taksi dizisindeki Cengiz Küçükayvaz gerçekten baban mıydı? YouTube'da böyle bir soru almışsın.
Evet, YouTube'da bununla ilgili video çektiğimde de cevaplamıştım. Cengiz Küçükayvaz benim öz babam değil arkadaşlar. Çiçek Taksi'deki babam karakterini o canlandırıyordu. Ben de orada sürekli ona baba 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 diye hitap ettiğim için size anlatırken de babam diye hitap etmişim. Bu benim tamamen onunla olan samimiyetimden kaynaklanıyor. Yoksa öz babam değil arkadaşlar. Bir kere daha yanıtlamış olayım. Gönder gelsin.
Dizi çekildiğinde ezberlediğiniz diyalogları kendiniz de bir şeyler ekliyor musunuz? Yorum yapıyor musunuz?
Şimdi benim gibi birisi bir şey ekleyip yorum yapmıyor. Ben çocuk oyuncuyum zaten. Ya da böyle daha alt oyuncular mı desem, yanlış tabir etmek istemiyorum. Ya o tamamen kişinin kendinde olan ustalıkla alakalı bir şey. Müjdat Hoca, Yunus hiçbir sözü senaryoda yazan değildi. Hep kendisi üretirdi. Hep kendisi bir şey eklerdi. Pembe. Tamamen yani o çekirdek çıtlama sahnesinin hepsi doğaçlama. İşte o bu hani bazı şiveleri vardı ya hani araya böyle eklediği ya da işte kendine has bir karakter oluşturdu aslında. O yüzden senaryodaki yazan kişi bambaşka bir düşünceyle yazıyor ama onu bambaşka canlandırıyor. Dolayısıyla usta isimlerin hepsi bir şey ekliyordu. Ben eklemiyordum.
<laughs> Evet.
Cennet Mahallesi'nde senaryoyu nasıl aklında tutuyordun?
Cennet Mahallesi biraz önce söylediğim gibi Çiçek Taksi'den farklıydı. Dublajlı bir diziydi. Yani şöyleydi. İlk dönemlerde demeyeyim de bir ara sesli çekime geçirmeye çalışıldı ama olmadı. Çünkü çok böyle kalabalık sahneler var ya, Balat'ın içinde çekiyorsunuz. Oradan bir araba geçiyor. Oradan birisi laf atıyor. Pembe abla işte çekirdeği yere atma. Birisi bambaşka bir şey söylüyor falan. Sürekli bölünüyor. Yani orada imkansız bir şekilde sesli çekemezdik. Dolayısıyla ezber yapmıyorduk. Arkada sufle veren bir ablamız vardı. Benim ablam diyebileceğim birisiydi o zaman. O senaryoyu tekrarlıyordu. Mesela şöyle diyor işte. Pembe Sultan ne hiçbir yere gidemezsin. Bugün çiçek satmaya gideceğiz dedi mesela. Arkadan onu söylüyor. Önden de Pembe onu tekrarlıyor. Ama tabii ki öncesinde herkes senaryoyu bir herkes okuyor. Hakim konuyu biliyorsunuz zaten. Ama tam sufleniz gelmeden önce senin isminle birlikte söylemen gereken cümleyi söylüyor. Sen de onu söylüyorsun, onu oynuyorsun yani. O yüzden benim için çok zor olmamıştı. Çiçek Taksi çok zor olmuştu. Çünkü okuma yazma bile bilmiyorken onları ezberlemek epey bir zordu arkadaşlar. Hafızamı güçlendirdi diyebilirim Çiçek Taksi.
Senin için hemşirelik mi yoksa oyunculuk mu daha ön planda?
İşte bu biraz zor bir soru. Çünkü birisi çocukluğunuzdan beri size gelen bir şey. Birisi de meslek sahibi olduğunuz, işte okulunu okuduğunuz, insanların hayatına dokunduğunuz bir alan ve ben hemşireliği gerçekten seviyorum. O yüzden ikisi için herhangi bir ön planda diyemem. Şöyle söyleyebilirim sadece bir ikizler burcu olarak hastanedeyken işimi yaparken işime aşkla bağlı bir şekilde işimi yapıyorum. Ama işte bir dizi izlerken de kendimi o rolün yerine koymadan edemiyorum işte. Ya da size video çekerken çok heyecanlı hissediyorum kendimi. O yüzden böyle çok dengede. Arada biri daha ağır basıyor, arada biri daha ağır basıyor. Hayırlısı ya. Böyle.
Soru değil ama şöyle bir yorum gelmiş.
Aha.
Melek Baykal'ı da konuk alsan diye bekliyoruz.
Evet, aslında biraz böyle şeyleri sürpriz yapmak istiyordum ama şöyle söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar ben elimden geldiğince bu kanalı açtım. Farklı bir konseptim de var. Vlog da çekiyorum. İşte hayatımdan bir şeyler de paylaşıyorum ama sizin merak ettiğiniz şeyleri de aslında yanıtlamak istiyorum. Hani merak ediyorsunuz, Cennet Mahallesi konuklarını tekrar görmek istiyorsunuz. Ben kendi elimden geldiğince herkesi konuk etmeye çalışacağım. Ama şöyle bir dönemdeyiz maalesef. Pandemi dönemindeyiz. Korona var. Herkese iletişim kurabiliyor olsam bile herkesi konuk alıp işte gerek evlerine girip ya da gerek dışarıda bir yere çıkıp bir görüntü alıp işte uzun bir şekilde sohbet edemiyorum. Bunu ben de teklif etmem şu anda. Çünkü ben de bu konuya karşı hassasım. Karşımdakinden önce bunu ben düşünüyorum. O yüzden bunun için biraz zaman rica ediyorum sizden. Herkesle elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. O yüzden hiç kimse için söz vermem ama dediğim gibi kimsenin de beni kıracağını düşünmüyorum. Aklınıza gelen her isimle çekmek için emin olun. Ben uğraşacağım. Size bunları yansıtmak istiyorum çünkü.
Sette en sevdiğin kimdi?
Bunu söylenmez bunlar. Bunlar söylenmez. Yani şunu seviyorum desem diyeceksiniz ki şunu sevmiyor muydunuz? Bir tane video attım size. Videoda işte biriyle daha az resmim vardı diye dediniz ki onu demek ki sevmiyordum falan. Hemen böyle bir şeyler yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Öyle değil yani. Hani herkesi seviyorsun ama tabii gönül bağının daha kuvvetli olduğu insanlar var. Daha az olduğu insanlar var. Onlar da birazcık sır perdesi. Bir gün magazin programı sunarsam orada anlatırım. O zaman ne bombalar anlatırım.
İç çekimler Kavacık'ta çekiliyor dediniz. Neden iç çekimler başka bir yerde yapıldı?
Bununla ilgili yorumları okurken çok güldüm. Yazmışsınız ki şu an çok üzüldüm, paramparçayım, nasıl bunu söylersin falan. Yani şöyle, evet, iç çekimler Kavacık'ta çekiliyordu, dış çekimler Balat'ta çekiliyordu. Bunun sebebi de şuydu. Balat'taki evlerin içi küçüktü. Arkada şimdi ön tarafta 10 kişi var kamera önünde ama arka tarafta bahsettiğimiz 100 kişilik ekipten bahsediyoruz. Sesçisinden ışıkçısına, 3-4 tane kameramanına, yönetmenine kadar. Dolayısıyla bir alana sığman gerekiyor arkadaşlar. Bir de en önemli faktör şuydu. Şimdi Balat'taki evler çok eski evler. Hatta tarihi evler diyebilirim. Evlerin yeteri kadar bir sağlamlığı yoktu. Şöyle düşünün, yani tahta evlerden bahsediyorsunuz ki Yunus ev tahta bir evdi. İçerisinde 5 kişinin girmesi farklı bir şey. 10 kişinin bir de 100 kişinin girmesi farklı bir şey. O yüzden bir risk teşkil edeceğini düşünerek arkadaşlar iç çekimleri daha güvenli binalara aldılar. Ama şunu aktarayım. Dizi başladığı ilk zamanda tüm çekimler Balat'ta yapılıyordu. Yani Pembe Ev de Pembe Evin içindeydi. Yunus Ev de Yunus Ev'in içindeydi. Ama sonra yaklaşık çok uzun da sürmedi yani 5-6 bölüm sonra hemen başka bir alana çektik. Çünkü güvenli değildi. Bunu içerisinde bizzat durarak hani fark ettiğimiz için söylüyorum. Güvenli bir alan olmadığı için tüm ekibi korumak adına Kavacık'ta şirkete daha yakın bir alan alındı. Sizi üzdüğümün farkındayım ama gerçekleri söylüyorum.
Pembe ile Yunus'un evini görüntüleme şansınız var mı?
Bence evini görüntüleme şansımız var. Tabii onlardan rica edeceğiz. Şimdi pembe evdeki kişi beni tanımıyor artık. İşte İtalyan mıydı? İngiliz bir aile aldı şimdi. İngiliz bir aile kesin almaz. Onlar Türk milleti gibi değiller onlar. Biz evlerine böyle misafirperverce alacaklarını sanmıyorum. Ama Yunus eve girebiliriz. Pembe evde de deneriz arkadaşlar. İlerleyen zamanda korona bitsin. İnşallah biter. Bittikten sonra da biz oralarda çekim yapmak istiyoruz tabii ki. Aynı ev içleri olmasa da size yine andırabilir belki, görmek istersiniz.
Ayten Erman'la hala görüşüyor musunuz?
Ayten Erman yani sevgili Kısmet Ana. Tabii hala görüşüyoruz, iletişim halindeyiz. Şu an ziyaret edemiyorum onu yine pandemi sebebiyle. Ama yan yana gelebildiğimiz ilk fırsatta hem onu göreceğim, ziyaret edeceğim hem de bir video çekeceğim. O kesinlikle hakkında. İletişim halindeyiz telefonla. Gayet iyi, çok şükür sağlığı çok yerinde. Sesimizi her duyduğunda da çok mutlu oluyor. O bizim gerçekten bir anneannemiz, babaannemiz gibi. O zaman da o sıcaklıktaydı. Hala da o sıcaklıkta. Çok severim kendisini.
Neden Cennet Mahallesi dizisinden sonra başka bir film veya dizi düşünmedin?
Şöyle anlattım bunu da aslında ama tekrar söyleyeyim. Dizi bittikten sonra benim hemen okul hayatım daha ağır bastığı bir döneme geçtik. İşte bir meslek kararı vermem gerekiyordu vesaire vesaire arkadaşlar. Lise zamanımda sağlık meslek lisesi okuduğum için derslerim çok yoğundu. İlkokul gibi değildi yani. Hani bir şekilde geçebileceğim dersler değildi onlar ve bir hayata dokunacağınız için bu işin sonunda öyle kopyayla geçeyim ya da işte kaytararak geçeyim diye bir şey yok. Dolayısıyla benim okula gitmem gerekiyordu. Üniversiteyi, bu mesleği istiyorsam okumam gerekiyordu. Tamamıyla ben sağlık sektörüne yönelmiştim. Bu YouTube'u açtıktan sonra geri gelen iletişimler, yorumlar çok güzel olduğu için tekrar içim pır pır etmedi değil, etti. Ama dediğim gibi o bıraktığım aradaki evrenin sebebi tamamıyla okul hayatımda.
Cennet Mahallesi dizisinde finali neden mutsuz bitirdiniz?
Finali neden mutsuz bitirdik? Aslında tekrar başlayacağı umuduyla mutsuz bitirdik. Siz de biliyorsunuz ki o bir final değildi. O aslında bir sezon finaliydi. Tam olarak final olmayacaktı. Ama şöyle bir rivayet vardı. Her Cennet Mahallesi'nin bitiş sezonunda, sezon finalinde tekrar başlar mı başlamaz mı konuşmaları her zaman oluyordu. Bu şey gibi hani yeniden başlar mı konuşması gibi düşünün. Tam belli olmayarak hep bir dahaki sezona biz başladık. O yüzden aslında tam bir final çekilmedi. Yani tekrar başlayabilir. O yaz sezonu giriyor ya araya. O yaz sezonunda işte görüşmeler yapılacak. İşte benim aklımın çok almadığı işte sponsorluklar vesaire, öyle düşünelim yani. Onlarla ilgili bir görüşmeler yapılacaktı. Tekrar başlanabilir. Ekip tekrar bir araya gelebilir dendi. Ama ne yazık ki gelmedi arkadaşlar ve mutsuz bir finalle bitti. Yoksa ben eminim ki yani bu kadar böyle komik, işte eğlenceli, herkesin içinde böyle sıcacık bir gülümseme bırakan bir dizi mutsuz bir finalle bitmezdi. O final için ben de çok üzgünüm. Keşke öyle olmasaydı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben elimden geldiğince sizin sorularınızı yine ikinci kez cevaplamaya çalıştım. Eğer siz bu videoyu beğendiyseniz veya aklınıza başka sorular kaldıysa ben nasıl bir öncekinde ilk soru cevap videosunun yorumlarına bakarak şu an bir cevaplama yaptım. Siz de bu videonun altına yorumlarınızı, sorularınızı yazabilirsiniz. Bir daha çekersek inşallah bu videonun altındaki yorumlara bakarız. Aynı zamanda Instagram'daki yoğun ilginiz için de çok teşekkür ederim. Instagram'da bir soru cevap açmıştım. Oradan da dönüş yaptınız. Oradaki soruları da aldık bu arada, merak etmeyin. Zaten soruların sahipleri izliyorsa göreceklerdir. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şuraya çıkartalım Instagram filigramını. Oradan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da çünkü soru cevap yapıyoruz. Oradan da paylaşımlarımız var. Olabildiğince sizle iletişim halinde olmaya çalışıyorum. Tekrar umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Eğer sizin çekmemi istediğiniz başka konularınız varsa bir öneride bulunursanız, çünkü benim için çok önemli. Oraya yazdığınız şeylerden bizim aklımıza bir şey gelebiliyor. Bunu da bir sonrakinden bir sonrakine çekelim diyebiliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz de beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.